Selda'dan doğal lezzetler. Evime, mutfağıma hoş geldiniz canlar. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. İyi diyelim, iyi olmaya çalışalım. Bu zor günlerde canlar. Hemen biz bugün hafta sonu kahvaltıya pişi yapacağım ben. Az malzemeyle hemen çabucak malzemelere başlayalım. 200 milimlik bardak ölçüsüyle 2 su bardağı ılık suyumuz. Yarım çay bardağı zeytinyağımız. Sıvı yağ da kullanabilirsiniz, zeytinyağı da kullanabilirsiniz. 1 yemek kaşığı kuru mayamız. Burada 1 tatlı kaşığı tuzum var. Tuzumu sonradan ilave edeceğim. Hemen şöyle mayamızı çözdürelim. Çok pratik, gerçekten kabarmalara doymayan anne pişisi. Yıllardır annelerimizin yaptığı lezzet. Hemen Bismillahirrahmanirrahim. Burada 5 bardak unum var. Su bardağı ölçüsüyle. Hepsini kullanıyorum. Bir tatlı kaşığı tuzumu da dolu dolu bir tatlı kaşığı tuzumuzu da kullanıyorum. Yoğurma işlemime geçiyorum. Hemen üzerini kapatıyorum. Yarım saat mayası gelinceye kadar dinlendirmeye bırakıyorum.
Pişimizin mayası geldi değerli takipçilerim. O kadar güzel kabarmış ki bakın. Hamurumu ben bezeledim canlar. Burada 4, 6, 8, 10, 14 tane beze yaptım. Hemen burada iç harcımız için <clears throat> 200 gram kuru peynirim var. Dilediğiniz iç harcını kullanabilirsiniz. Bir adet de yumurtamı kırdım. Bu annelerimizden gelen bir tarif. Peynir yağın içerisinde sıçramıyor. Bunu bu şekilde yaptığınız zaman bir çay kaşığı da pul biber koyuyorum. Yumurtayla bu şekilde peyniri harmanladığınız zaman kesinlikle yağın içerisinde sıçramıyor. Bir adet yumurta yeterli 200 gram peynire. İç harcımızı da hazırladım. Hemen bezelerimizi açma işlemine geçelim. Çok fazla un kullanmayın. Hamurumuz yağlı bir hamur olduğu için zaten <clears throat> fazla un kullanmamıza gerek kalmayacak. Şöyle açalım. Sonuncu bezemizi de açıyorum. Hemen iç harcımızı bezelerimizin içerisine dökelim.
Hemen kapatma işlemini şu şekilde uçlarından elimizle bastıralım. Uçlarını güzel kapatalım. İç harcımız dışarıya çıkmasın. Zaten hamurumuz yumuşak olduğu için kızartma işlemine geçelim canlar. Hemen sıvı yağımızı ocağımıza aldık. Burada dikkat etmeniz gereken, tencereniz kesinlikle çelik olsun. Bu şekilde bu benim hamur kızartma tencerem. Bir de dörtte birine sıvı yağ dökün. Bismillahirrahmanirrahim. Gördüğünüz gibi yağımız ısınmış. Daha güzel kabarmasını istiyorsanız bu şekilde sıcak yağdan üzerine dökerseniz bakın daha güzel kabarıyor. Ocağımızın altını en büyük ocağımıza ortadan bir tık fazla açalım. En büyük ocağınızda yapın ki her tarafına ısı gelsin. Şöyle sıcak yağdan üzerine serpiştirin. Kızarmadan kesinlikle çevirmeyin. Asla içine yağ çekmiyor kesinlikle. Hamurlarımızı iyice kızarıncaya kadar çevirmiyoruz. Diğer taraflarını da kızartıyoruz.
Hamurlarımız güzelce kızardı. Kesinlikle iyice kızarmadan çevirmeyeceğiz. Püf noktası burası. Hemen servis tabağımıza alıyoruz. Asla içerisine yağ çekmeyen gerçekten harika bir pişi oluyor. Annelerimizin tarifi. Görüyorsunuz. İnşallah denersiniz. Hemen doku testine geçelim canlar. Değerli takipçilerim, anne pişilerimiz oldu. Asla yağ çekmeden gerçekten harika oluyor. Gördüğünüz gibi. İnşallah denersiniz, beğenirsiniz. Asla yağ yok, bakın görüyorsunuz. Kanalıma abone olursanız, videolarıma yorum atarsanız, beni desteklerseniz çok sevinirim canlar. Kanalımın büyüyüp bir yerlere gelebilmesi için sizlerden destek bekliyorum. Emeğimin boşa gitmemesi için beni desteklerseniz çok mutlu edersiniz. Şimdiden hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hakkınızı helal edin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.